Bu videoda determinant hesabı yapılırken daha az işlem yapmak üzere kullanılabilecek olan akıllı seçim yöntemini göreceğiz. Determinant hesabı yapılırken herhangi bir satır ya da sütuna göre formüle edilebildiğini bir önceki videoda görmüştük. Şimdi en az sayıda işlem ile sonuca ulaşmak üzere en fazla sayıda sıfır içeren satır ya da sütunun seçilmesi gerektiğini ve bunun bize kazandırdığı işlem sayısından tasarrufu örnekler ile göreceğiz. Verilen dörde dörtlük matrisin determinantını hesaplamak üzere üç tane sıfırın bulunduğu ilk sütunu seçebiliriz. Bu durumda determinantı hesaplamak için yazacağımız formül A bir bir çarpı A bir birin kofaktörü artı A iki bir çarpı A iki birin kofaktörü artı A üç bir çarpı A üç birin kofaktörü artı A dört bir çarpı A dört birin kofaktörü olup ilk üç terimde A bir bir, A iki bir ve A üç bir elemanları sıfır olduğu için bu terimler sıfır olarak gelecektir. Şimdi son terimi yazalım. A dört bir elemanının kendi değeri olan üçü yazıp işaret tablosundan bu elemanın işareti negatif olduğu için eksiği başına getirelim ve çarpan olarak bulunduğu satır ve sütun silindiği zaman geriye kalan kısmın determinantını ekleyelim. Bu durumda eksi üç çarpı üçe üçlük yeni bir determinant alacağız. Bu yeni determinantta da en fazla sıfır içerdiği için üçüncü sütunu seçeriz. Bu yeni üçe üçlük determinant hesabı için formülü determinant B şeklinde yazarsak B bir üç çarpı B bir üçün kofaktörü artı B iki üç çarpı B iki üçün kofaktörü artı B üç üç çarpı B üç üçün kofaktörü şeklinde hesaplanacaktır. Sütundaki birinci ve ikinci eleman sıfır olduğu için ilk iki terim sıfır olarak gelecektir. Son terim için elemanın değeri olarak beşi yazalım. İşaret tablosundan görüldüğü üzere bu eleman pozitif değerli olup başına artı gelecektir ve yanına çarpan olarak bulunduğu satır ve sütun silindiği zaman geriye kalan ikiye ikilik matris determinantını yazalım. Bu durumda eksi üç çarpı beş çarpı ikiye ikilik determinant kuralından bir çarpı dört eksi iki çarpı üç hesaplanacaktır. İşlemleri yaptığımızda determinantı otuz olarak elde ederiz. İşlem sayısını azaltan, en fazla sıfır içeren satır ya da sütunu seçme yöntemine akıllı seçim diyebiliriz. Eğer bu seçimi yapmasaydık çok daha fazla sayıda işlem yapmamız gerekecekti. Örneğin bu matris için her sefer birinci satıra göre determinant alarak bu çözümü akıllı seçim ile karşılaştıralım.
Aynı soru için her sefer birinci satıra göre determinant alarak ilerleyelim. İlk satırı seçelim. Determinant hesabını bu satırdaki dört elemanın terimleriyle ilişkili olacak şekilde yazalım. Buradaki ilk eleman sıfır olduğu için bu terimi sıfır olarak yazalım. Artı ikinci eleman bir olduğu için değeri olan biri yazıp işareti olan eksiği başına getirelim. Şimdi bu terimin bulunduğu satır ve sütunu sildiğimizde geriye kalan kısmın determinantını ekleyelim. Artı bir yandaki elemana geçerek eleman değeri olan ikiyi yazalım ve bu elemanın işaretini de artı olarak başına getirelim. Şimdi bu elemanın bulunduğu satır ve sütun silindiği zaman yazılacak olan üçe üçlük determinantı çarpan olarak ekleyelim. Artı son eleman sıfır olduğu için bu terimi de sıfır olarak toplama ekleyelim. İçinde üçe üçlük determinant hesaplarının da bulunduğu bir toplam elde etmiş olduk. Bu toplamı hesaplayalım. üçe üçlük determinantlarda her sefer ilk satırı seçerek ilerleyeceğiz. İlk terim sıfır olduğu için onu eleyerek ikinci terimi yazalım. Eksi bir çarpı yeni üçe üçlük determinantın hesabı yazılır. Bu hesap için ilk satıra göre ilerlersek ilk terim sıfır olduğu için önce sıfır olarak gelir. Artı daha sonra ikinci terim için dört değeri yazılır ve başına işareti olan eksi getirilip geriye kalan kısmın determinantı çarpan olarak eklenir. Artı üçüncü eleman sıfır olduğu için bu terimi de sıfır olarak ekleriz. Şimdi eklenecek olan ve üçe üçlük determinantı içeren diğer terime geçelim. Başına ikiyi çarpan olarak getirip birinci satırdaki elemanlara göre determinant hesabını yazalım. İlk eleman sıfır olduğu için bu terim sıfır olacaktır. Artı ikinci eleman değeri olan üçü ve başına işareti olan eksiği alıp çarpan olarak bu elemanın satır ve sütunu silindiğinde geriye kalan kısmın determinantı eklenecektir. Artı bu satırdaki son eleman sıfır olduğu için son terim de sıfır olarak eklenir. Yukarıdaki denklemden gelen son sıfır terimini de ihmal ederek işleme devam edebiliriz. Şimdi tüm hesaplamaları yaparsak ilk terim olan eksi bir çarpı eksi dört ve ikiye ikilik determinant hesabından sıfır eksi on beşten eksi on beş gelip artı diğer terim olarak iki çarpı eksi üç çarpı yine ikiye ikilik matrisin determinantı olan sıfır eksi on beşten eksi on beş hesaplanıp Toplam otuz olarak bulunur. Aynı sonuca ulaşılmasına rağmen çok daha fazla işlem yapıldığı görülmektedir. Bir örnek yapalım. Verilen dörde dörtlük matrisin determinantını en az işlem ile gerçekleştiriniz. Satır ve sütunları incelediğimizde en çok sıfır içerenin ikinci sütun olduğunu görüyoruz. Bu nedenle determinant A'yı buna göre hesaplayalım. Birinci, üçüncü ve dördüncü elemanlar sıfır olduğu için bu elemanlardan gelen terimler sıfırdır. Sadece ikinci elemandan gelen terimi yazalım. Elemanın kendi değeri olan bir yazılır. Konumundan dolayı işareti pozitiftir. Bu elemanın bulunduğu satır ve sütun silindiğinde geriye kalan kısmın determinantını yanına çarpan olarak ekleyelim. Çarpımı hesaplamak üzere ilk çarpan olan biri getirip yeni determinantın hesabını yapmak üzere içinde sıfırın en çok bulunduğu ikinci sütunu seçelim. Bu sütuna göre yazılan determinant hesabında birinci ve üçüncü elemanı sıfır olduğu için bu terimler sıfır olup toplam için sadece ikinci elemandan gelen terimi yazmamız yeterlidir. Elemanın değeri olan eksi iki yazılır. Konumundan gelen pozitif nedeniyle işareti değişmemektedir ve yanına çarpan olarak bulunduğu satır ve sütun silindiğinde geriye kalan ikiye ikilik determinant yazılır. Hesaplamayı yapmak üzere gelen çarpımlar bir, eksi iki ve determinant hesabından bir eksi eksi iki olup sonuç eksi altı olarak elde edilir. Son bir örnek ile dörde dörtlük bir matris determinantını en az işlem yaparak gerçekleştirelim. Verilen A matrisinde en çok sıfır içerenin birinci sütun olduğunu görüyoruz. Bu sütundaki ilk üç eleman sıfır olduğu için determinantı son terime göre yazalım. Bu nedenle ilk önce eleman değeri olarak ikiyi yazıp konumu nedeniyle eksiği başına getirir ve bu elemanın bulunduğu satır ve sütun dışındaki kısmın determinantını çarpan olarak yazarız. Daha sonra eksi iki çarpı bu üçe üçlük determinantın hesabı için en fazla sıfır içeren üçüncü sütunu seçeriz. Bu sütundaki ilk iki elemanın sıfır olması nedeniyle determinant hesabı sadece üçüncü elemandan gelen terime göre yazılacaktır. Eksi ikinin yanına çarpan olarak bu elemanın değeri olan üç getirilir. Bu elemanın konumundan dolayı başına artı getirilip kendine çarpan olarak bulunduğu satır ve sütun silindiğinde geriye kalan determinant eklenir. Bu durumda eksi iki çarpı üç çarpı bu ikiye ikilik determinantın hesabı olarak iki çarpı beş eksi dört çarpı üçten işlemler tamamlandığında on iki bulunur. Determinantlar ile ilgili alıştırmalar için alıştırmalar oynatma listesine veya determinant özellikleriyle ilgili daha fazla bilgi edinmek için konu anlatımı oynatma listesine geçebilirsiniz.